Aleyküm. Evet kıymetli hemşehrilerim. Bayramın üçüncü gününde şeytan taşlamak üzere yola çıkmış bulunmaktayız. Allahu Teala bizlere de sizlere de hem enfusi hem içimizdeki hem dışımızdaki şeytanları taşlayabilmeye muvaffak eylesin. Amin. Bayramınız tekrar mübarek olsun. Allah'ım nice nice bayramlara, bayramlara, haclara helal paralarla nasip eylesin, gelmek nasip eylesin. Gelmek için tutuşan kardeşlerimize tezelden imkanlar Rabbim nasip etsin inşallah. Merkez binası inşallah yapacağız. Sohbet yeri yapacağız inşallah. Allah nasip ederse onlara da dua ediyoruz. Sizlere de dua ediyoruz. Allahu Teala bizleri bu mukaddes beldelerden ayırmasın. Yaptığımız şimdiye kadar bütün duaları kabul eylesin. Tekrarını cümlemize nasip etsin inşallah. Hepinize sağlık, sıhhat, afiyetli günler diliyorum. Bayramınız tekrar mübarek olsun. Allah'a emanet olun.